Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün Fatma çantasını gösteriyor doğum gününde aldı.
Bugün doğum günüm olduğu için ben göstereceğim bugün. Bugün beraber ben varım.
Evet. Ben de buraya geçiyorum.
Şunu tutabilir misin arkadan? Bakın. Dur. İleri git. Tamamdır. Dur. Şimdi bakın arkadaşlar. Burada bir tane fermuar var. Bunun içine herkes bir şey koyabilir. Şurada da fermuar var. İçini açıp bunu sulu boya koyacağım. Şurada böyle. Burada böyle. Böyle süs bu ama böyle şey değil. Sadece içinde süs geldi. Biz takmadık. İçini açacağız.
Fatma dur. Şöyle geç.
Şöyle güzel bir içi var. İçinde iki tane koyulacak yer var. İki tane suluk yeri. Buraya kesinlikle bir şeyler koyarım. Arkasına döndürelim. Şuradaki şunlar. Şöyle bakın. Çok güzel değil mi ama içinde şöyle kullanın. Bir şey daha var. Orayı daha yeni fark ettim zaten. Dur.
Sen tut Fatma.
Sen göster o zaman. <laughs> Bakın. Şimdi burada böyle bir fermuar var. Hava geliyor. Bu arada makyajımı sevenler like atsın. Nasıl olmuşum? Doğum günü kızı olduğum için Beşiktaş forması almışlar.